Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih altı Temmuz iki bin yirmi beş ve bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Yasal uyarımızı yapalım. Yasal uyarıyı yaptıktan sonra geçelim videomuza. Videonun başında, e, bir Bitcoin shortu ile ilgili bir başlık görüyorsunuz. Tarihin son beş yılın en büyük shortu açılmış durumda şu an Bitcoin'de. Bu ne demek oluyor, nasıl oluyor? Hemen göstereyim ve daha sonra teker teker detaylarına bakalım. Bakın bu gördüğünüz grafikte, e, Bitcoin'de açılan long short oranlarının oranını görüyorsunuz. Bakın burada payda kısmında short var. Yani, e, payda kısmındaki short ne kadar artarsa biz burada grafiğin daha da aşağı gittiğini görüyoruz. E, burada şu anda en son, e, yani short oranının long oranına göre çok çok fazla olduğu bölge en son iki bin yirmi iki yılı içerisinde, e, fiyat on beş yirmi K arasındayken olmuş ve daha sonrasında hiç bu seviyeyi görmemişiz ve şu an üç yıl sonra ilk defa o seviyeyi, hatta o seviyenin altını görmüş bulunmak üzereyiz. Ee, peki bu ne anlama geliyor? Bizim için, e, kötü mü, iyi mi? Teker teker konuşacağız. Bununla ilgili ikinci bir haberim var. Onu da göstermek istiyorum. Dün paylaşmıştım. Bakın, e, Barchart'ın paylaştığı bir, e, grafik var. E, bu da direkt neyi paylaşıyor peki? Spekülatörleri paylaşıyor. Bu spekülatörler kimler? E, bunlar direkt Chicago Ticaret Borsası'nda, yani C M E dediğimiz vadeli işlem piyasasında açılan long short oranlarını gösteriyor ve bu C M E'de Ethereum'a açılan ciddi bir short oranı olduğunu da gördük. E, yani şu ana kadar, e, açılmış en büyük short oranı açıldı Ethereum'da C M E tarafında. E, bunu da birlikte yorumlayacağız. Ne olabilir? Bu shortlar bize düşüşü mü getirir yoksa kısa vadeli short squeeze dediğimiz yükselişi mi getirir? Hep birlikte değerlendirip bakacağız. Şimdi gelelim hemen kısa vadeli sinyallere zaman kaybetmeden. E, kısa vadeli sinyallerde biliyorsunuz Bitcoin doksan dokuz yüz K arasındayken ve işte, e, Ethereum'un da iki bin yüz dolar bölgesindeyken çektiğim videoda al sinyallerim geldiğini paylaşmıştım ve ortalama yüzde on, yüzde on beşlik bir yükseliş olabileceğinden bahsetmiştim. E, ve oradan bakalım yüzde on birlik bir yükseliş yaptı Et-, e, Bitcoin ve yüz on bin dolar seviyesine kadar geldi. Dün yüz on bin dolar seviyesinden iki gün önce, e, sat sinyallerim geldi. Sat sinyalleri sonrasında ise şöyle bir yüzde ikilik bir geri çekilme yaşadı. Tabii bu sinyaller on beş dakikalık sinyaller, kısa vadeli sinyaller de paylaşır mısınız dediğiniz için sizinle paylaşıyorum. Gelelim asıl olayımıza, uzun vadeye. Şimdi benim uzun vadede beklentimi hatırlıyorsunuz. Ne çizmiştim? Şöyle bir beklentim olduğunu söylemiştim. Ee, böyle bir kama vardı. Bakın yukarı doğru yükselen bir kama olduğunu ve bu kamanın işte yüz on, yüz on bin dolar bölgesinden tekrar gelip yüz bin dolar bölgesindeki desteğe çarpıp tekrar yükseliş yapıp ondan sonra düşüş dalgasını başlatacağını düşündüğümü söylemiştim. Ve bakalım, e, şu anda bahsettiğim aşamanın, e, hem birinci kısmı hem de ikinci kısmı gerçekleşti. Bakalım, e, bu yüz on bin, işte yüz on beş bin bölgesi, buradaki o Yukarıdaki bölgenin, e, sınırı değişebilir. Yeni bir A T H yapmış gibi de gösterebilir. E, orada bir sıkıntı yok ama ben üçüncü, e, durumun bu şekilde aşağı doğru artık önümüzdeki haftalarda, aylarda aşağı doğru bir düşüş yaparak insanları patlatıp ondan sonra ikinci dalgayı başlatacağını düşünüyorum. Yani benim beklentim biliyorsunuz şurada çizili olduğu şekilde, e, duruyor. Bakalım bu senaryo gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Önümüzdeki aylarda bekleyip göreceğiz. Gelelim Bitcoin'e diğer kısma. Ee, benim gelen sat sinyalimi paylaşmıştım. Ee, en son işte örneğini vermiştik. iki bin yirmi dörtte Aralık'ta ve iki bin yirmi dört Mart'ta gelmişti bu sinyaller ve daha sonrasında yüz kırk beş gün boyunca yüzde otuzluk bir düşüş yaşamıştı. E, tekrar buradan yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir düşüş aldığımız zaman altmış yetmiş K bölgelerine denk geliyor. E, bakalım gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz. Sinyal halen daha devam ediyor durumda. Gelelim k-, e, CryptoJawern kanal indikatörüne. Yine kanal indikatörümde de, e, şurada bakın yüz on bir bin dolar bölgesinde sat sinyalim gelmişti. En son biz bunu Kas-, Kasım ayında doksan bin dolar bölgesinde ve yüz bin dolar bölgesinde görmüştük. Fiyat, e, aşağı yukarı aşağı yukarı yapmıştı ama daha sonrasında, e, yaklaşık yüzde otuzluk bir düşüş yaşamıştı. Şu anda da, e, bu bölgede tekrar yukarı atar mı veya tekrar aşağı atar mı? Oradaki hareketin çok bir önemi yok. Önemli olan ya bu bölgede, e, önümüzdeki aylarda aşağı bölgede olacak mıyız, olmayacak mıyız? O durumu da ben şu an takip ediyorum. Fakat burada sat sinyali gelmiş olması benim için bir negatif veri Bitcoin için. Şimdi az önce şeyden bahsetmiştik, veriden bahsetmiştik. Peki hocam, e, bu kadar short açılması, pozisyonlarda short olması, e, piyasanın tam tersine işlem yapmasını sağlayamaz mı? Yani e, piyasa yapıcı, kardeşim siz short mu açtınız? O zaman, e, ben de shortları patlatmak için işte alırım, e, Bitcoin'i yüz, yüz yedi bin, yüz sekiz binden götürürüm yüz yirmilere, yüz otuzlara. Yani short squeeze dediğimiz mekanizma. Nedir hocam bu mekanizma? Bu mekanizma şudur. Bu da insanlar short açtı diyelim. Herkes shortta. Eğer fiyat yukarı giderse insanlar tasfiye oldukça, yani likit oldukça short pozisyonları kapatır. Kapanır mecburen. Yani kapandıkça aslında bu yeni bir long açılmış gibi olur ve bu fiyatı daha da yukarı taşır. İşte short squeeze dediğimiz mekanizma bu. Ee, burada short squeeze mekanizması devreye girerse ilk başta bu açılan shortları patlatmak için belki bir yukarı tekrar bir dalga görebiliriz. Peki short squeeze devreye girmezse ne olur? Bu short pozisyonlarla birlikte direkt, e, beklenen düşüş gerçekleşirse o zaman aşağı bölgede benim takip ettiğim iki destek bölgesi var. seksen yedi bin dolar bölgesi, bakın geçmişten gelen E M A'nın desteği ve asıl benim için güzel gözüken destek şurası altmış beş bin altmış dokuz bin arasındaki şu bölge, e, gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakın burayı yukarı kırdığımızdan beri yani, e, otuz Ekim iki bin yirmi üçte biz bu E M A'ları bakın bir, iki, üç, dört, beş tane E M A'yı burada kırmışız. Yani burası ciddi bir direnç bölgesiymiş. Biz bu direnç bölgesini yukarı kırdıktan sonra ne yapmışız? Hiçbir zaman bir daha bu bölgeyi retest etmemişiz. Sadece kırmızı bölgeyi bakın. Sadece kırmızı bölgeyi iki kere retest etmişiz şu bölgelerde. Ee, şurada, şurada ve şurada test etmişiz. Bir daha tekrar kırmızı bölgeye gelirse bence kırmızı bölgede tekrar tepki alsa bile, e, o tepkinin çok kalıcı olamayıp yani şöyle bir, e, durum gerçekleşebileceğini düşünüyorum aşağı doğru gelirse. Bitcoin tarafında durumlar bu şekilde. Gelelim Ethereum'a. Şimdi Ethereum'da biliyorsunuz mor, e, CryptoJawern mor ayı sinyali geldiğinden bahsetmiştim. E, bu mor ayı sinyali halen devam ediyor. Hocam bitti mi vesaire diye soranlar için teker teker anlatmayacağım. Bunun önceki, e, videolarda bunun ne olduğunu açıp izleyebilirsiniz. Devam ediyor halen. Bek-, e, beklediğim durum neydi peki? Hemen ona geçelim en son. En son iki bin yüz dolar bölgesinde gelen al sinyalleri sonrası şöyle bir şey çizmişim bakın. Önce bir yukarıya hareket, sonra tekrar aşağı hareket, sonra tekrar yukarı hareket, ondan sonra ikiye düşüş dalgası diye. Şu an sanki birinci hareketi yaşadık. Yani şu bölge birinci hareket. Şuradan aşağı düşmüş gibi gösterip ikinci bir sert yukarı vurursa o zaman, e, büyük ihtimalle içeri alma hareketi olacağını düşünüyorum ben bunun. Yani ya buradan ya da yukarı vurup oradan, yani ya buralardan ya da direkt yukarı vurmuş gibi gösterip oradan ben Ethereum'un düşüş dalgasına devam edeceğini düşünüyorum. E, bu beklentimin ne zaman devre dışı kalacağını bahsetmiştim. Ne zaman ki iki bin sekiz yüz üç bin dolar bölgesi üstünde ciddi bir kalıcılık yaşar, o zaman beklentim, e, gerçekleşmedi, beklentim olmadı diye söylerim. Gelelim Total üçe. Hocam nedir Total üç? Bunlar aslında bizim aldığımız altcoin'lerin market cap'i. Yani sizin aldığınız altcoin'ler yükselecek mi, yükselmeyecek mi? Ee, genel olarak hani birkaç tanesi dışındaki totalin, topluluğun yükselip yükselmeyeceğini gösteren veri. Şimdi Total üçte en son yirmi beş, yani burada bakın Kasım'ın son haftasında büyük bir sat sinyalim gelmişti ve daha sonrasında biz totalde o günden beri her ay haftalık olarak düşüşleri izliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Totalin düşmesi demek altcoin'lerden para çıkması demek. Altcoin'lerden para çıkarsa ne olur? Altcoin'ler düşer. Peki şu an total nerede? Şu an benim CryptoJawern bulut indikatörünün desteğinde oturuyor. Fakat bu bulut çok fazla denendi. Yani bu, e, sekiz yüz bin dolar bölgesi çok denendi. E, bu bölgenin bir daha aşağı kırılması denenirse eğer, bakın bir daha hani dediğim düşüş gelirse tekrar aşağı kırılırsa bu bölge artık tutunamayacağını düşünüyorum ve daha da aşağı bölgeye gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden altcoin'ler için ciddi bir risk barındırıyor bu bölgenin aşağı kırılması. sekiz yüz bin yedi yüz bin bölgesinin, yani şu bölgenin aşağı kırılımında elinizde altcoin varsa çok dikkatli olmanız gerektiğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu anda gelmiş herhangi bir al sinyali de yok.
Total üç için. Gelelim dolar dominansa. Nedir hocam dolar dominans? E, dolar dominans arkadaşlar direkt iki şekilde düşünün. Dolar dominans yükselirse piyasa düşer. Ters korelasyon var arasında ve dolar dominansta da bakın en son, e, Kasım ayında gelen buy sinyalindeki gibi şu anda da buy sinyalleri gelmiş durumda ve ben dolar dominansın yüzde dört bölgesinin altında çok, yani fitil atsa bile, ki ben oraya fitil atacağını düşünmüyorum ama bana göre bu bölgenin aşağısı yok. Yani ben, e, dolar dominansın yüzde dört nokta yirminin altında kalıcı olabileceğini düşünmüyorum ki şu an dolar dominans dört seksen beş. Ben hatta buralardan, e, direkt yukarı doğru harekete başlayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda, aylarda daha da yukarı bölgelere hedefleyeceğini düşünüyorum. Çünkü al sinyaller birikmiş durumda ve dolar dominansta da, e, ciddi destek bölgesinde oturmuş bulunuyoruz. Gelelim V I X'e. E, V I X nedir? V I X korku endeksi arkadaşlar. E, bu, e, korku endeksi dediğimiz V I X'te, e, yine tek, e, düz mantıkla öğrenin diye söylüyorum. V I X yükselirse piyasa düşer. Aynı dolar dominansta olduğu gibi. E, kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş. Hemen hızlanalım. V I X'te en son bakın, e, nerede? dört Nisan iki bin yirmi beşte sat sinyali geldikten sonra ilk defa alt sinyalim geldi Haziran ayında ve ben halen daha V I X'in yani on altı dolar bölgesinin ciddi bir destek olduğunu düşünüyorum V I X için ve bu bölgelerin içerisinden bir yerden V I X'in atağa geçeceğini ve en az ortalama yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik bir yükseliş bekliyorum V I X tarafında ve V I X yükselişle birlikte hem Amerikan borsasında hem de, e, kripto borsasında ben düşüşlerin gelebileceğini düşünüyorum önümüzdeki haftalarda. Gelelim D X Y'ye. Nedir hocam bu D X Y? E, dolar endeksi arkadaşlar. Yani doların gücünü gösteren bir endekstir. E, bunda gördüğünüz gibi bakın ciddi şekilde al sinyalleri birikmiş durumda. Bayağı bir, e, al sinyali var. E, en son sat sinyali gelmişti Ocak ayında. Oradan beri düşüyorduk ve şimdi bu bölgede ciddi şekilde al sinyalleri birikti. D X Y'nin yükselmesi ne anlama gelir peki? Yine aynı mantık. Dolar güçlenirse doların karşısında, e, emtialar zarar eder. Nedir bu emtialar? İşte altın olur, işte Bitcoin olur. Yani bu tarz, e, varlıklar değer kaybeder ki, e, grafikte de gördüğünüz gibi şu an, e, D X'e destek bölgesine gelmiş durumda. Şöyle haftalık grafikten göstereyim size. E, daha da net görün diye. Bakın D X şu anda destek bölgesinde oturuyor. Burası neresi hocam? Destek bölgesi doksan yedi doksan üç arası. Şu an benim için D X Y'nin ciddi destek bölgesi ve ben D X Y'nin buranın altında kalıcı ola-, olamayacağını düşünüyorum. Buranın altında kalıcı olmadığı sürece ise D X Y'nin bakın şuranın derinliği kadar en az, yani ortalama buradan yüz yirmilere yüz otuzlara doğru gidebileceğini düşünüyorum ki bu yaklaşık yüzde otuzluk yükseliş D X Y'deki Bitcoin ve, e, altında da düşüşleri beraberinde getirebilir. Bu noktada bu yeşil bölge aşağı kırılmadığı sürece yukarı doğru giderse dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Gelelim altın grafiğine. Altın grafiğinde biliyorsunuz ki benim ana direnç bölgeme geldiğini bahsetmiştim ve videosunu çekmiştim bunun. Neresi benim için altında ons olarak şu an üç bin üç yüzdeyiz. Bana göre altının üç bin onsunda üç bin yedi yüzün üstünde ben kalıcı olabileceğini düşünmüyorum. Yani bu kırmızı bölgenin üstünde fitil bile atsa kalıcı olacağını düşünmüyorum ben. Niçin bunu düşünmüyorum? Hem indikatörümde gelen sat sinyali nedeniyle hem de bakın şöyle göstermek istiyorum. Normalde D X Y'nin şey altının şöyle bir formasyonu vardı ve şöyle bir yükseliş hedefi vardı. Bakın buranın derinliği kadar bir yükseliş yapmasını bekliyordum ben altının. Gelip koyuyorum. Bakın şu an altın, e, tam olarak yani formasyona göre iki bin dolar civarından nereye hedeflemiş? F-, formasyon hedefi üç bin dört yüz üç bin beş yüzlere hedefliyordu ve şu anda oraya geldik. Yani hem formasyon olarak hedefe gelmiş durumdayız, hem sat sinyalim gelmiş, hem de, e, benim Fibonacci seviyeme göre şu an, e, altın oran direnç bölgesindeyiz. O yüzden altında bu bölgede zikzaklar çizse de aşağı yukarı fitiller olsa da önümüzdeki aylarda tabii altın yavaş ede-, hareket eden bir enstrüman. O yüzden bunun önümüzdeki aylarda yavaş yavaş aşağı yukarı yapa yapa yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir düşüşle ilk aşamada iki bin dokuz yüz, ikinci aşamada iki bin beş yüz dolar bölgesine doğru düşüşünü ben bekliyorum altın tarafında. Gelelim S and P, e, beş yüz endeksine. Bu nedir? Bu Amerika'daki ilk beş yüz şirketin, e, en büyük halka, halka arz edilmiş en büyük beş yüz şirketin endekslerini gösteriyor. Bu bizim için ne, ne için önemli? E, burada yaşanan bir düşüş, e, direkt tüm dünyayı etkiliyor. Yani tüm dünya borsalarını ve kriptoyu da tabii ki de etkiliyor. Ve şu an bunda da sat sinyalim gelmiş durumda. En son iki bin sekizde gelmiş. iki bin sekizden bu yana ilk defa yani on altı yıl sonra sat sinyalim gelmiş durumda. O yüzden, e, S and P'nin de ben artık buralardan yani bu altı bin beş yüz, e, altı bin altı yüz, altı bin yedi yüz bu seviyeden bir yerden artık, e, düşüşe geçeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda S and P beş yüz tarafında da beklentim bu şekilde. Evet, e, tüm pariteleri anlattık. Durumlar bu şekilde. E, siz ne bekliyorsunuz? E, sizler de beklentilerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Veriler bu şekilde, artık diğer tüm verileri birlikte almaya çalışıyorum. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız, videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, e, videonun yorum kısmında yorum yaparak beni desteklemeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.